Çekemez konuşur el alem. Delikanlı görsün bu mahalle.
Şeyden nasıl içeceğimi de bilmiyorum. Ödül 95K. İçelim, şimdi mi içmem gerekiyordu? Hiç oğlum VS'den var ya hiç anlamıyorum ha. Ama arkadaşlar istedi şu ateş de için bir dakika. Dur kardeşim hemen ya. Beleş gök yazıyor. Lan, lan ben niye şeyle vuruyorum? <laughs> Dur. Dur şu buzları şöyle koyalım. <laughs> Oğlum hiç oynayamıyorum lan, ne malı. Ben oynayamıyorum. Adama niye laf söylüyorsam. Oğlum gel lan buraya baba, nasıl kaçıyor? <laughs> Şöyle beyler taktik yapalım. Tık tık. Oha, kaçmalı maçmalı he? Sıkıntı yok. Bu taktiği de arkadaştan öğrendim. Hiç bilmiyorum. Oynayamıyorum anasını satayım. Dur, ben de vurayım okla. Paranın bir değeri yok kardeşim bizde öyle yani. Aa, vurdun mu lan onu? Böyle kaçarak mı oynayacağım? Bak işte bir de izliyor. Bak şimdi videosunu keseceğim, bir de sigara yakacağım amına. Ben de yaparım amına koyayım. O değil, bloğum kalmayacak ha. Oğlum sikim ağzım yandı. Oğlum videoyu başlattım değil mi? Aynen başlatmışım, bir an şey oldum. Beyler şimdi o yoruma enişli yiyorum, enişli bebesi falan yazan olsa sikerim onun belasını. Yarrağım oynamayı bilmiyoruz diyoruz. Adamlar istedi diye çekiyoruz. Boş muhabbet yapmayın yani, anladınız mı? Bir yandan da ihaleden şey alıyorum ha. Da, uf oğlum ya bu da bir savurmalıymış ya. Keşke normaliyle gelsin. Aa benim ağım vardı lan. Bir dakika abi, bir dakika vurma. <laughs> Ağ koymayı da bilmiyorum, suya koyunca gidiyormuş.
Pa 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 pa. Aa tuttur, nasıl tuttur, tuk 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 öleceğim. Ananı sikeyim, yanlış yaptık. Böyle mi yapmamız gerekiyordu bilmiyorum ki ama. Ha şöyle. Ha. Lan burada da mı ağ var? Aa lan bir şeyler yapıyorum ha. Oğlum ben çözmüşüm lan bu işi. Şöyle birkaç tane daha koyalım. Koyamadım ananı. Oğlum ben çözdüm lan bu işi. Keseceğim ha. <laughs> Geliyor ağa oturuyor direkt. Ananı ah. Nasıl kaçacağım? Dur. Oh parmaklarım yandı. Ananı sikeyim. Düştü. Bir dakika. Annem belamı sikecek. Orası sikeyim. Dur lan dur lan. Ölüyorum. Kaç tane işledim. Küllük nerede amına koyayım? Küllüğü bulamıyorum. Aa burada. Bir dakika. Şu külleri almam lazım burada. Bir dakika ben şunu kül tablosuna koyayım ha. Tamam. Şimdi gel lan bak her yerim boş anasını satayım. Gel buraya. Oha! Ulan gel buraya amına koydum şimdi seni. Baba baba baba. Nasıl parçalıyorum? Bak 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 bak. Baba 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 baba. Baba baba baba. Baba baba. Allah ben elmamla vuruyormuşum. Ben de diyorum adam niye ölmüyor hiç? Aa adam 1-200'den guard satıyorum diyor. Oğlum zamanı mıydı? Tam şeydeyiz ya. Bam. Ba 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 ba. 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 Ba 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 ba. Çok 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 çok. Aynı yapıyor zaten. Çak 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 çak. Lap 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 lap. <laughs> Oğlum vurunca bir seviniyorum lan. Kesiyormuş gibi hissediyorum da ölmüyor amına. Dur diyor. Ne duru lan? Durmuş ha. Ulan gel lan buraya. Aynı yapıyor zaten. Piç ya. Lan gel buraya. Aha, aha düşürdüm lan gene. Ulan hiç tahmin etmedim düşeceğini ha. Oğlum savrmalı da var ya. Nasıl gidiyoruz lan bununla? Ha böyle gidiyormuşuz. <laughs> Ne ya? Oğlum gel lan buraya. Bam. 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 Vuramıyorum ki adamı. Aha düştü. Düşmedi. Aa şimdi buraya. Aa düştü gene.
Ben niye vuramıyorum ya? Kolsuzum herhalde. Dur oğlum ya. Baba baba. Tak tak. Setim nasıl? Onunun setim patlayacak. <laughs> Oğlum setim patlıyormuş. Aa setim patlıyor. Ben hiç fark etmedim ha. Aa, onun da seti patladı. <laughs> Lan ne işi? Lan kaçma lan. <clears throat> Aha hadi hadi. Aa öl artık ha. Olmuyor böyle beyler bak. Oğlum ölsem ben oraya nasıl gireceğim geri? <laughs> Aha öldürdüm lan. Lan başardık abi, başardık. Koy koy. İlk defa VS'de birini yendim beyler. Hayırlı olsun. Bundan sonra da devamı gelmez. Neyse arkadaşlar, çok böyle heyecanlı konuştum falan. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar yorumlara falan yazabilirsiniz. Beğendik beğenmedik tarzı. Enişte bebezi yazanı sikerim. Harbi harbi söylüyorum. Bak işte piçe bak, küfür ediyor şimdi. Neyse şöyle bir de foto alayım beyler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Tık.